Herkese merhaba. Eylem ben. Reality World Alyans Gayrimenkul'de gayrimenkul danışmanıyım. Bugün sizlere Aydın Merkez Efeler Mahallesi'nde bulunan bir villayı tanıtacağım. Villa kent sitesinde otuz iki adet villadan oluşan villaların en gözde konumunda yer alan villasındayız. Önce biraz dış cepheyi gezelim. Ön taraftaki bahçe alanımız. Salondan çıkılıyor buraya. Site gayet şirin. Burası da arka tarafta mutfaktan çıkılan balkonumuz. Şimdi içeriye girelim. Girişte açık bir mutfak ve tuvalet alanı ve geniş bir salon. Bu arada burası beş artı bir bir villa. Şu an ikinci katına çıkıyoruz. Merdivenler ahşap işçilikle yapılmış. Bu katta üç odamız var. Odalarımızdan birisi yine aynı yeşil alanı görüyor. İlerlediğimiz zaman bir diğer balkonlu odaya geçiyoruz. Bu odanın manzarası oldukça iç açıcı bir manzara. Bu alan siteye ait yeşil alan. Tabii ki bu villanın önemli özelliklerinden birisi de bu yeşil alanı bakıyor olması. Bu katta yine bir tuvalet ve banyo. Koridorda ilerlediğimiz zaman bu kattaki geniş odaya geliyoruz. Odanın yine bir penceresi yeşil alanı görürken diğer tarafında görüş alanı bu şekilde.
Şimdi bir üst kata çıktığımızda orada da iki oda artı teras katımız var. Odalarımızdan yine bir tanesi. Bu da oldukça geniş bir oda. Biraz işçiliği yarım kalmış. Tadilattan geçiyordu bu villa. Üst katın laminat işçiliği kalmış ve biraz sonra teras kısmında görürsünüz. Evet, burası tam olarak açık bir teras. Tabi dilerseniz kapatabilirsiniz kış bahçesi olarak. Manzaramız böyle. Yine bu katın banyo, tuvalet alanı. Villamız, tekrar ediyorum, beş artı bir, iki yüz metrekare kullanım alanında mevcut. Güzel, keyifli, keyifle yaşanabilecek bir villa. Görüşmek üzere.